Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Biliyorsunuz gençler, çoğu konunun tekrarını yaptım. Şimdi bundan sonra vakit buldukça her fırsatta gözüme kestiğim güzel olan iki tane eleyici soruyu ne yapacağım gençler? Seçip size çözeceğim. Bugün neyle başlıyoruz arkadaş? İki sorumuz. Birisi dönüşüm, birisi de birim çember olacak. Şimdi o zaman dönüş, dönüşüm sorusuyla startımızı verelim. Geldim hemen şuraya bir tane koordinat sistemini çizeyim. Teknoloji düzelt oğlum. Aferin, bunu da düzelt. Şimdi bizim bir tane P noktamız varmış. Bu P noktasının apsisi on beş, ordinatı altı kök üçmüş. Geldim şuraya apsisini işaretledim on beş. Ordinatına da dedim altı kök üç. Geldim şöyle nokta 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 birleştirdim. Benim P noktam burada on beşe altı kök üç. Şimdi sonra bana üç tane hareket yaptıracak. Bunlardan birincisi diyor ki K dokuza sıfır noktası. Hemen geldim şuraya K dokuza sıfırı yazdım. Şimdi burası K noktası gençler. Apsisi dokuz, ordinatı sıfır. Zaten y ekseni üzerinde olduğu için ordinatı ne olmalı? sıfır olmalı. Şimdi ben bunu ne yapacağım arkadaş? P noktasını bu K noktası etrafında pozitif yönde altmış derece döndüreceğim. Bu döndürme sorularını yaparken gençler şöyle bak, benim yapacağım gibi çubuk kullanırsanız size çok kolaylık sağlayacak. Ben diyorum ki arkadaş döndürmem kolay olsun diye şöyle bir çubuk çektim. Şimdi bu çubuğu çektikten sonra da şöyle bir kolaylık yakalayacağım sanki burada. dokuzdan on beşe kadar ne kadar mesafe var? altı birim. O zaman dedim ki şurası benim için altı birim olsun. E ben P noktasının ordinatını da biliyorum altı kök üç. Bunu da işaretledim. Bir dik üçgende gençler bir kenar diğerinin kök üç katıysa bunun ne olduğunu biliyoruz biz. otuz altmış doksan özel üçgeni olduğunu biliyoruz. O zaman dedim ki demek ki şurası otuzmuş altı. Burası da altmış dereceymiş ki otuzun karşısındakinin kök üç katı varmış. O zaman doksanın karşısı da neydi? otuzun karşısının iki katı. Şurası da ne yapacak bize o zaman? on iki. Şimdi geliyorum bu K noktası etrafında bunu altmış derece döndürüyorum. Geldim şöyle altmış derece bak çubuğu döndürdüm. Geldi burası, teknoloji silme oğlum, akıllı ol. Burası bana altmış derece. Şimdi ben bu çubuğu döndürdüğüm için şu on ikilik mesafem ne olmadı? Değişmedi. altmış altmış ne yaptı bize? yüz yirmi. yüz seksen olması için buraya ne kaldı? altmış derece. Geldim buradan aşağı dikimi indirdim. Buraya da geldim hemen yazdım otuz derece. Bak doksanın karşısı on iki, otuzun karşısı ne o zaman? altı. altmışın karşısı ne yaptı bana? altı kök üç. O zaman bu benim A noktamdı değil mi? Bak burası dokuz birimde, altısı buradaysa buraya ne kaldı? üç birim. O zaman benim apsisim üç. Ordinatım ne olmadı? Değişmedi. altı kök üç olarak geldim yine buraya yazdım. Şimdi ben A noktasını buldum. İkinci nokta ne diyor bana? Bu P noktasının x eksenine göre simetriğini al. O zaman ben geliyorum arkadaş. Bak açıortay olacak şekilde. Şurası altmış dereceye gençler. Şöyle altmış derece olacak şekilde x eksenine göre simetriğini aldım. Şurası geldi bana altmış. Bak bu altmış bana kolaylık sağlayacak. Neden altmış altmış yüz seksen yaptı? Burası bana doğrusal oldu.
Bu B noktasının nesi değişmez gençler? Apsisi değişmez. Ordinatı alt kata aldığımız için işaret değiştirir. Eksi altı kök üç olur. Burası da bize ne oldu? B noktası. Şöyle uzatalım şunu, gelsin gelsin gelsin. Bak burası nereye denk geldi? Eksi altı kök üçe denk geldi. Şimdi üçüncü noktada diyor ki bu P noktasının orijine göre simetriğini al. Biz bir noktanın orijine göre simetriğini nasıl alıyorduk gençler? Apsisiyle ordinatının işaretlerini değiştiriyorduk. Yani bunun apsisi arkadaş eksi on beş olacak. Ordinatı da eksi altı kök üç olacak. Geldim şöyle. Demek ki ben bunun orijine göre simetrini aldığım zaman C noktamı eksi on beşe eksi altı kök üç yakalıyormuşum. Sonrasında soru bize ne diyor arkadaş? Bu A B C'yi birleştir. Geldim birleştirdim. Şöyle bak, burada da neye dikkat ediyorum? B ile C'nin ordinatları aynı. O zaman şu yatay doğru ne yapacak? Şöyle doğrusal ilerleyecek. A B'nin zaten doğrusal gittiğini biliyorum. Sonrasında diyor ki B köşesinden açıortay doğrunu çiz. Şuradan geldim şöyle tamamen temsili bir tane açıortay doğrusu çizdim. Bu A C kenarını N noktasında kesmiş. Bu N noktasının ben koordinatlarını bilmiyorum. Bu koordinatlardan bana hangisini sormuş? Apsisini. Ben bunun apsis değerine şöyle A diyeyim gençler. Bu A'yı bulacağız. Şimdi şuranın da ne oluşturduğunu artık biliyoruz. Açıortay. Şimdi o zaman açıortayın özelliği neydi? Hemen şurada küçük bir hatırlatalım. Tamamen bu soruya benzesin diye. Şimdi A'dan B'ye doğrusal oldu. Ben bu on ikiyi katladım. Burası da buna on iki olarak geldi değil mi? Kaç birim yaptı? yirmi dört birim. Aynı şekilde bu C B de doğrusaldı. Bak eksi on beşten artı on beşe kadar ne kadar benim mesafem var? otuz. O zaman burası da bana oldu otuz birim. Şimdi burası açıortaysa bu açıortayın sağı solu neyse karşıları da bunlarla orantılıydı değil mi? yirmi dört otuz neyle sadeleşir? altı ile. Yani burası dört K olacaksa burası da ne olmalı bize? beş K. O zaman diyorum ki demek ki burası bana beş K olmalı. Burası bana ne olmalı? dört K olmalı. Şimdi ben A ve C noktasının nelerini biliyorum? Koordinatlarını biliyorum. O zaman bu K'lar üzerinden artış azalışları hesaplayabilirim. Hemen bilinen iki noktadan gidiyorum. C'den A'ya eksi on beşten üçe kadar ne kadar artış var? on sekiz artış var. Diyorum ki o zaman dokuz K'da benim on sekiz artışım varsa arkadaş, demek ki K başı benim iki tane neyim olmalı? Artışım olmalı. Şimdi ben N noktasına gitmem için bu arada benim ne kadar mesafem var? beş K. beş K'da ne kadar artacağım o zaman? on artacağım. Ama hangi sayıdan on artacağım? Eksi on beşten. Ben eksi on beşten on artarsam, yani on eklersem bu N noktasının apsisi, yani bu benim A dediğim değer ne gelir gençler? Eksi beş gelir. Ne yaptım? Geldim Edirne'yi işaretledim.
Şimdi gelelim gençler ikinci sorumuza. Şimdi bize bir tane dikdörtgen verilmiş. Şu E F mesafesi sinüs iki alfa verilmiş. Alt taraftaki açı da alfa verilmiş. Şimdi bir sürü diklik var. Şöyle şekli azıcık ben büyüteyim. Benim bu bir sürü diklikte üçgenlerden ne biliyorum arkadaş? doksan alfa beta benzerliğini bir şekilde yakalamam lazım. O zaman dedim ki şuranın adı bana beta olsun. Alfa artı beta ne yapar burada? doksan derece. O zaman şurası bize beta olur. Şurası bize ne olur gençler? Alfa olur. Ama bak bana D E F üçgeninde bir uzunluk iki alfa verilmiş. Demek ki benim bir şekilde bu alfayı ne yapmam lazım? Bu D E F'nin içerisine sıkıştırmam lazım. Şimdi trigonometri var gençler. Bize ipucu şu gelecek. Trigonometride biz ne kullanıyoruz? Birim çember. O zaman hemen çemberden aklıma şu gelsin. Dedim ki arkadaş şu benim çemberim olsun. Şurası da benim merkezim, çapım olsun. Geldim şuradan çapı gören bir tane çevre açı çizersem burası bize kaç derece oluyordu? doksan derece. Neden? Çapı gördü. Aynı şekilde bak şuradan geldim. Çapı gören çevre açı gö- çizdim. doksan dereceyi gördü. E bakıyorum ki ben burası doksan derece. Burası doksan derece. O zaman D F çap olacak şekilde ben ne yapabilirim? Bir tane çember çizebilirim. Şuraları temizleyeyim böyle daha güzel olsun. Geliyorum arkadaş şöyle. Tabii benimki biraz armuta benzedi. İdare edin gençler. Bir tane çember çizdim. Şimdi o zaman hemen çemberden şu özelliğe geçiyorum. Benim şurada bir tane çemberim olsun. Şöyle bir tane teğetim olsun. Çünkü bak burada A B teğet oldu. Şöyle de bir tane benim kirişim olsun. Eğer ben buradaki açıya alfa diyorsam bu arada kalan yayın ölçüsü ne oluyordu arkadaş? iki alfa oluyordu. E o zaman burada bak ben ne yapmışım? Teğetle kirişin arasındaki açıya alfa demişim. O zaman hemen geliyorum tarıyorum. Şu yay uzunluğu bana ne olmalı? iki alfa olmalı. E ben şu açının da çevre açı olduğunu biliyorum. iki alfa yayı görüyorsa kendisi neydi? Bunun yarısı. Bak ne yaptım? Ben D E F'nin içine alfayı sıkıştırdım. Şimdi o zaman geçiyorum birim çembere. Biz birim çemberden şunu hatırlıyoruz arkadaş. Bizim hipotenimiz bir. Şurası da alfa olduğu zaman bu alfanın komşusu bana kosinüs alfayı veriyordu. Karşısı da bana sinüs alfayı veriyordu. Eğer ki bizim bu çemberimiz birim çember olmazsa, yani hipotenüsümüz k gibi bir değer olursa, o zaman ne yapıyorduk? Biz diyorduk ki arkadaş bu alfanın komşusu k çarpı kosinüs alfadır. Karşısı da nedir bize? K çarpı sinüs alfadır. Şimdi bak bu alfanın karşısı k çarpı sinüs alfa, yani iki çarpı sinüs alfa ise demek ki arkadaş bunun çapı ikiymiş. Şuralar kaçmış? bir birimmiş. Yani yazacak olsam şurası da bana nedir arkadaş? iki kosinüs alfadır.
Şimdi ne yapayım buradan gençler? Bir Z kuralı yapayım. Geldim dedim ki arkadaş şöyle Z kuralı. Burası bana iki alfa değil mi? Şu mavi kısım. O zaman Z kuralından iki alfayı ne yaptım? Buraya taşıdım. Hipotenüsü ne biliyorum ben? iki birim. O zaman şunu kullanacağım. Bunun o zaman karşısı bana ne yapacak arkadaş? iki çarpı sinüs iki alfa yapacak. Komşusu ne yapacak bana arkadaş? iki çarpı kosinüs iki alfa yapacak. Soru benden neyi istiyordu? Sarı boyalı bölgenin alanı. Dik üçgen nasıl bulacağım? Alanını dik kenarlarını çarpıp ikiye böleceğim. iki çarpı sinüs iki alfa çarpı iki çarpı kosinüs iki alfa bölü iki. Geldim buradan bunları sadeleştirdim ikileri. Ne oldu o zaman yanıtım? Dur kameraya denk gelecek, altına yazayım. iki çarpı sinüs iki alfa çarpı kosinüs iki alfa. Hemen şunu da kuş kadar hatırlatayım. Ö S Y M'nin en sevdiği yarım açıydı değil mi? Sinüsün yarım açısı. iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Yani iki çarpı sin çarpı kos varsa, A ki burada var. Ne yap arkadaş? Bu açının iki katını gel sinüse yaz. Geldim bu iki, ah diyemedim. Dilim damağım kurudu. Bu açının iki katını sinüse yazdım. Ne oldu bana gençler? Sinüs dört alfa. Ufalttım geldim. Nerede var sinüs dört alfa cevabım? Denizli'de. Geldim Denizli'yi işaretledim. Diyorum, bitiriyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın.